Arkadaşlar selamünaleyküm. Merak edilenler kanalına hoş geldiniz. Honda FB7 aracımızın göstergede gördüğünüz gibi üzere lastik basınç arızasını silmeyi göstereceğim. Lastiklerimin basınçlarını kontrol ettim. Yani araba çalıştırdım, bir baktım basınç arızası girmiş. Gittim benzin istasyonuna. Lastiklerimin hepsini standart olarak 32 yaptım. Şimdi de silmek istiyorum. Nasıl sileceğim? Menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuna bastığımızda biliyorsunuz şu sayfa çıkıyor. Yakınlaştıracağım anlayın diye. Buradan Custom Setting diyoruz. Custom Setting. Ondan sonra en üstte bulunan Deflation Warning System diyoruz. Sonra şu alttakini seçiyoruz. Yes diyoruz. Tamamlanmış oluyor. Arıza da gitmiş oluyor. Sonra buradan çıkmak için de tekrardan buradaki menü tuşuna basıyoruz. Tekrar genişletelim. Ve arızamız gitmiş oldu. Herkese iyi akşamlar. Geç.